Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Temmuz ayının 11'ine geldik ve sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Çinli otomobiller 8 Temmuz itibariyle fiyatlarında bir artış olacaktı vergilere istinaden ve ayın 1'inde arkadaşlar zaten listelere paylaşmıştık. Birindeki fiyatlarını paylaşmışlardı, bir zam yoktu. Hatta orada ayın 8'inde olacak fiyatları da paylaşmışlardı. Ne kadar zam olacağına dair. Tabii ki biz bunu tabloya kaydettik. Hani bize diyorlar ya, fiyatlardakileri biz zaten görebiliyoruz bunlardan. İşte bizi takip edenler gerçekten neler oldu, neler bitti bunun farkına varacak. Ayın 1'inde arkadaşlar 8'i için örneğin ZS Comfort 1.0 modeline 200 bin lira zam gelecek deniyordu ve 10 Temmuz'daki fiyatlar açıklandı. 200 bin lira değil 100 bin lira zam geldi. Luxury 1.0 arkadaşlar 340 bin lira zam gelecek diyorlardı. 150 bin lira zam geldi. Gördüğünüz gibi eğer o listelere baksaydınız buradaki detayların farkına varamayacaktınız. İşte bizim listelerimiz buradan önemli. HS modeline de baktığımız zaman arkadaşlar normalde 181 bin lira zam diyorlardı. 40 bin lira zam yapmışlar. Luxury Plus'a da arkadaşlar 340 bin lira zam diyorlardı. Buna da 100 bin lira zam yapmışlar arkadaşlar. Yani ayın birinde 8'inde olacak fiyatlara çok astronomik zam geleceğini söylerken gördüğünüz gibi 40 bin lirayla 150 bin lira arasında zam yapmışlar. Bu da tabii ki bayilere gittiğiniz zaman ekstra indirimde mutlaka olacaktır arkadaşlar. İşte bizi takip eden arkadaşlar buradaki detaylardan haberdar olacak. Kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.